Nazenin, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Yavaş.
<laughs>
Gelmedi.
Medi.
Gelmedi.
Gelince ne diyeceksin ona? Hı? Gelince ona ne diyeceksin?
Gelince. Aha. Ercun nerede kaldın ya?
Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Sizden.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Korkma bizden, biz dostuz. Hey. Nasılsın? No, no. Yine hazine avcılarının marifetini görüyorsunuz. Şu güzelim desenli kilisenin haline bakın. Utanın ya. Gerçekten utanın ya. Şu hale bakın ya. Güzelim kilise ne hale gelmiş. Siz hazine avcıları gerçekten iğrençsiniz. Tarihi mahvediyorsunuz. Siz insanlığın yüz karasısınız bence. Şu hale bak. Merhaba canım. Eyvah eyvah, yağmura yakalandık. Mö. <laughs> Yağmura yakalandık yine.
Şu ev yok ki bu bölgede anasını satayım, ona tam güzel bir gün yorum yapmış. Gördün mü?
Ne diyor?
Muhteşem. Adamın hoşuna gitti.
Hem rüzgar hem de yağmur var. Ama biz vazgeçmiyoruz. <laughs>
Haydi bu kız.
Ne dedin sen bir bana yine söyle.
Niye için geldi?
<laughs> Hmm.
İnsanoğlu hep söyler.
Gel gel. Gel.
<laughs> Ama çadır uçacak.
Çadır uçacak, sen de otur otur, çadır uçacak otur. Çadır.
Tutuyorum.
Mükemmel bir manzara var.
Nazenin, sana bir tekerleme soracağım.
Efendim?
Tamam mı?
Tamam.
Söyle bu mum,
Bu mum.
umumumuzun mumu.
<laughs> Hayır, bu çok zor.
Yapabilirsin, hadi bir daha.
Hayır, sen sen yapamadın.
Bu mum. Ben yapıyorum.
Hayır, sen yapamadın.
Evet. Bu mum umumumuzun mumu.
<laughs> Sen yapamadın. <laughs>
<laughs>
Yani. <laughs>
Söyledim ben. Tamamdır. Hem Şemsi Paşa'yı tamamlamamıştık. Hadi devamını getirelim.
Hayır Şemsi Paşa, sen sen de yapamadın.
<clears throat> Hayır. Yaptım bak. Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiceler.
Hı hı.
Tamam mı? Hadi söyle. Şemsi Paşa
Şemsi Paşa Paşa'sından
sesi <laughs> büzülesiceler.
sesi Buzulesiceler.
Oo.
Hey.
Hmm.
Efendim?